Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar sizlerle arkadaşlar dört sıfırdan kapışmalı maç döndürme videomuzun serisine tekrar hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ee, biraz önce kendimi yaptım Efecan. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an Tottenham Tottenham'la yapacağız. Bakalım Tottenham oyuncular varsa alabilirim. Böyle bir şöyle. Yok ama ben tabii ki almayacağım. E, haksızlık olmasın. Evet arkadaşlar. E, şu an ilk maça başlayalım mı? Evet, hadi başlayalım maça. Ben şöyle bir tamam, ev sahibi olayım. Arkadaşlar biraz önce maç oynadım. Gerçekten ya, canlı yayını yaptım tamam.
There's a big cup tie atmosphere for this game.
Arkadaşlar yani sabahtan beri iki tane gol atmaya çalışıyorum.
And we're off. This should be an entertaining game.
Atamıyorum yani. Ama sonunda attım.
Hazard.
seksen dokuzda attım. Ronaldo'yu. Abi Eden Hazard çok güzel ya. Abi Eden Hazard.
The defender regains possession.
Niye Eden Hazard diyorsanız size söyleyeceğim nedenini.
And now they'll try and break.
Unutmayın. Eden Hazard. Sonunda ben size e, videonun sonunda ben size neden Eden Hazard'ı iyi buluyorsun derseniz söyleyeceğim.
What a well-timed tackle. Oh, he's onside here. What an opportunity. Ronaldo. Well, there was only one outcome, really. As soon as the player shot, you knew he was heading straight in.
Hatta şimdi söyleyeyim gol atmışken. Arkadaşlar e, canlı yayına gelmeden önce e, maç oynuyordum Dream League'den tekrar hala.
And the players have finished celebrating, and we're back underway.
E, tamam arkadaşlar. Şey oldu. Top Hazard'a geldi. Hazard öyle bir orta açtık arkadaşlar. Mükemmel bir gol oldu. Ronaldo kafayla gol attı. Mükemmel attı.
He's onside here.
O golü bir şey yapacağım aslında.
Must score, surely.
Ve Obama.
Aubameyang. His teammates swarm him, and rightly so.
Evet arkadaşlar iki sıfır oldu.
Great stuff.
Bravo takımıma.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. Oh, well timed.
Arkadaşlar geri dönüş maçını burada yapmayacağım şu an.
Messi. And he's one-on-one with the keeper.
Belki yenemeyiz.
Good effort there.
Onun için e, arkadaşlar bu küresel maçı çeyrek final olduğu için yoksa yapardım. Evet arkadaşlar ee,
Forward from the keeper. And with the defender now.
bugün size ne olacağını söyleyeceğim.
It's with the striker.
Yani hileyi söyleyeceğim. Hileyi anlatacağım. İşte Hazard buradan tekrar geldi.
Oh, he's onside here. Oh, he must score.
Orta açtı.
Lloris save.
İşte Hazard bu arkadaşlar. Hazard bu.
Oh, deter. Hazard shoots.
Pjanic, Pjanic uzaklardan kaleci Messi pası Hazard, Eden Hazard bu işte arkadaşlar.
Oh, this could be Pjanic. He got a good hand behind that. Now, this could be costly. Fancies his chances from here. Lloris. Fine save. And that is a fantastic goal.
Eden Hazard bu. Eden Hazard'ın işte siz de e, arkadaşlar bakın ben size bu hileyi anlatacağım.
Let's see that one.
İşte arkadaşlar bu Eden Hazard bu.
So, we're off again here. Trippier.
Videodan sonra arkadaşlar ben size nasıl hile olduğunu anlatacağım.
Defenders are look just the keeper to beat. And this is a world-class finish.
Anlatımını yapacağım.
<coughs>
See that again.
Oruçluyum arkadaşlar, biraz da boğazım ağrıyor.
It's just one after the other. With his team, the manager will be ecstatic. Oh, well timed.
Aubameyang kaldı. Aubameyang pasını verdi. Lionel Messi.
It's with the striker.
Messi. Gelmez Ronaldo'ya.
And that's a throw-in. Well timed and good defending.
Hazard. Hazard. Orta. Aubameyang'a gelmedi. Aubameyang. Corner.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Taç mı?
Short throw. And this really takes the pressure off the defence. Ali.
Smiling. Smiling.
Tackled by Smalling.
İsmail. Ben bunu İsmail diyorum ama Aubameyang.
He must score, surely. Aubameyang. And this player's on form.
Hat-trick yaptı galiba. Evet.
Three of the best for him.
Aubameyang ilk defa hat-trick'ini yaptı. Bravo sana Aubameyang.
Oh, we need to see that goal again. And the referee gets it. Oh, that's the first.
İlk yarıda bitti. Ya abi canlı yayın çekerken uğursuzlanıyorum ya, anlamıyorum.
The manager's decided to make one small change to his squad.
Canlı yayın çekerken böyle fazla gol atamıyorum ama bazen de e, on tane yirmi tane atıyorum. Evet arkadaşlar, yakında FIFA Mobile'de gelecek. E, FIFA Mobile gelecek. Evet, yakında FIFA Mobile gelecek.
And Pjanic.
Pjanic.
Lloris saves. Corner kick.
Arkadaşlar yakında niye FIFA Mobile gelecek diyorsanız, ben FIFA Mobile oynamayı çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben ee, ya direkt direkt bir de arkadaşlar ben e, şey yapacağım, adı neydi onun ya?
And that's into the box. And that's out for a goal kick. They're winning, but they're still going for more goals. Keeper sends it long.
Heh, FIFA Mobile oynadığım için video çekeceğim.
Messi.
Ben size e, videomun ilk videomda da söylemiştim zaten.
Oh, here's Messi. The keeper's blocked that one.
Tek Dream League çekmeyeceğim. Bu benim ikinci Dream League oluyor.
And that's into the box. Oh, he must score. Easy decision here. It's a goal kick.
E, arkadaşlar bu videodan sonra e, yayınlandıktan sonra arkadaşlar ben size nasıl e, yüklendiğini göstereceğim.
No cards from the referee today. Launched upfield by the keeper. And he's won it back for his team. Oh, well timed.
Yani hilesini bilmiyorsunuz tabii ki.
Messi inches away from goal.
Size arkadaşlar bakın, ben beş golden fazla atamıyorum.
Cleared forward by the goalkeeper.
Şeylerde, turnuvalarda.
Oh, well intercepted.
Arkadaşlar yakında Dream League'de şey gelecek.
Trippier.
Adı neydi? Ee, evet. Türk Türk kadrosu gelecek.
Long shot. Lloris.
İşte geliyor özel harekat.
Fine save. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Şarkı söyleyeyim, benim sesim biraz kötü.
Let's take another look. Pjanic is going to take the corner.
Pjanic.
And that one swung into the box.
Orta. Pique vuramadı.
Quality defending there.
Penaltı olsaydı Efe ile vuracaktım.
Here's Kane.
Yani ben ben aslında normalde kaleciyim.
Here's Dier.
Ama ben
Van Dijk with a tackle.
arkadaşlar bakın ben e, spor kompleksinde okulda kaleciyim turnuvalarda.
And he stayed onside.
Çok güzel de kaleciyim.
He must score, surely.
Kaleciyim.
He's onside.
Here. Lloris collects.
Arkadaşlar, e, turnuvanın ben en iyi kalecisi seçildim. Sadece iki gol yedim maçlarda. İki maçta iki gol yedim. Diğer kaleciler üç beş, bir tane kaleci yirmi tane, yani yirmi tane demeyeyim de ona on tane falan yedi.
He tries something special. Good catch by the goalkeeper.
Aga iki maçta adam hani yediği goller, hatta bir tane maçta biz ilk maçı beş bir yendik.
Forward from the keeper. Oh, determined challenge there.
Ben kaleden kaleye attım. O maçı annem de izlemeye gelmişti.
The defender regains possession. And now they'll try and break. Oh, that's going to be a free kick.
Evet, serbest vuruş tabii ki. Klasik Dramik.
Well, the fourth official has indicated four minutes of stoppage time.
Şikeci, sikesi, şikeci, Dramik.
They're winning. They need to defend well here. Well tackled by Rose.
Şimdi pasımı verdim.
Messi.
Messi verdi. Aubameyang niye gelmiyor? Maçın adamı Aubameyang ama Messi bu gol atacak.
Tries his luck from distance. Lloris save.
Abi nasıl çeliyorsun sen onu ya?
Now, what can he do from here?
Tamam lan. Arkadaşlar doksan artı olduğu için kaleciyi de çağıracağım. Zaten bir şey yapamazlar. İşte geliyor.
And that's into the...
Hazard.
Hazard shoots.
Hazard ne yapıyorsun?
That's well off target. Let's take another look at that effort on goal.
Ben kaleye vuracaktım değil mi ya? Ve maç bitti.
And there we have it. Fantastic performance from this side as they put themselves a place.
Maçın adamı Paul Aubameyang. Hat-trick yaptı. Ronaldo iki kimle yapacağız? Joe Hart gelmiş kaleci. Evet. Evet arkadaşlar, şu an yapacağım şeyi aklınıza gelmiyor. Ha, bu değil ya. Bu gerçekten inanılmaz. Şimdi kendimi yükselteyim şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Şu an ben e, maçı bırakacağım. Hatta maçı bırakmayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi ben en iyi kadromu kur, kurup geliyorum. En iyi kadromu kurup geleceğim. Tamam. Arkadaşlar bunu oynayacağız. Oynayacağız. Ne oynayacağız? Bu ne? Ha, neydi bu ya? Heh. Online oynayacağız.
yüz on iki mi? Arkadaşlar inşallah yenilmeyiz. Haydi maça. Evet.
These two famous teams have once again drawn a huge crowd.
Rakip beraberlik kaybet, beraberlik kaybet falan olmuş. İnşallah yenilmeyiz.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Böyle.
It is absolutely buzzing here. The next ninety minutes should be captivating.
Arkadaşlar bakın işte böyle. Rakipler çıkıyor, bizi öldürüyorlar ya.
And with the defender now, Messi.
Belki de ben de yenemiyorum.
Quality defending there.
Pique. Gerard Pique gönder Messi. Messi pası Benzema.
Passed inside.
Karim Benzema. Kerim.
Tackled by Piqué. Sends it long. Messi.
Karim Benzema.
Mbappe.
Emma gol işte arkadaşlar, bu klasik.
Must score, surely. And he scored.
Tabi klasik tabi.
It's low and accurate into the bottom corner.
Kylian Mbappe attı.
A real striker's finish.
Arkadaşlar bakın şöyle.
And the manager will be really pleased.
Adamın bütün takımı yüzlük. Bence evet.
It's with the striker.
Ya yeter artık be.
Busquets, line tackle. Long ball then.
Bakın şimdi ben onu bir yere düştü. Abi bu ne işte klasik. Ama kaleci Henderson Navas.
That'll be the goalkeeper's ball then. Cleared forward by the goalkeeper.
Henderson gönderdi. Messi. Messi indirdi. Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard adam yere düştü.
Alba with the tackle.
Sen yine de topu kaptırıyorsun abi. Heh, Benzema.
The defender could be in trouble here.
Ha, git abi bu yana ya.
Messi. And he stayed on side.
Tövbe ya.
He must score.
Gol.
Mbappe.
Arkadaşlar çekilelim bence. Evet. Yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bir daha da oynamayacağım. Arkadaşlar bu ne ya? Gerçekten ya. Siz nasıl bir oyuncusunuz ya? Ne yapıyorsun Hazard sen? Kendimi şu an altın yapmaya çalışıyorum. Son. Sonunda altın yaptık. Ha Ronaldo. Sen olsun Servet. Çık ya bu. Çık ya. Çık. on bir dakika olmuş. Arkadaşlar. Ne yapak? Yani sekiz dakika olmuş yani. Burada da videonun sonuna gelmez. Şu maçı oynayalım. Ne yapacağımı iyi biliyorsunuz.
The home team has gone with a strong lineup here. So, the referee gets his match underway.
Ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Geri dönüş maçı.
Both teams more than capable of winning it, but which way is it going to go? Oh, he did really well there. The keeper plays it short there. Corner kick now.
Abi nasıl kendim kaleme atamıyorum ya? Kendi kaleme nasıl atamıyorum? Deli miyim ben ya? Tamam kaleci biz.
Oh, that's a really great chance here.
O bana atmasın, ben kendi kaleme atacağım.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Oh dear, that has to go down as an own goal. He can't quite believe it, nor can his teammates.
<laughs> Bu çok değişik olmadı mı?
He's put it in his own net. And we're back underway, but how will this team respond?
Gönderdi Henderson.
He can't quite believe it, nor can his teammates. He's put it in his own net.
Henderson, Henderson.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. The def- Oh, he won't want to see that one again. Always sad to see a player put the ball in his own net.
Ama hareketi çek ya. Ben adına.
He'll be hoping to make it up to his team now.
Geri zekalı.
And out for the throw-in. Well timed and good defending.
Ya mal o ama.
Now, what can he do from here?
Oğlum kendi kalemize atacağız. Kaleci git.
Is this the moment? Gets the shot in.
Tamam.
He should have been on target. Let's see how close that one was to going in. The keeper plays it short there.
Henderson verdi. Pique.
And he plays the ball back. Got to feel sorry for the player there.
Tamam. Şimdi geri dönüşümüz başlıyor.
And we can see here just what happened. A look of devastation on the player's face as the ball goes into his own net.
Videodan sonra beş olacak. Yani deneme yapıyorum.
Moving down the flanks here.
Hazard orta.
And here's a chance.
Aubameyang direkt.
Oh, he's hit the woodwork. Good defending.
Aubameyang. Bravo, bakın işte. Ben size diyorum Hazard.
He showed a bit too much to the opposition there.
Evet, bu videodan sonra size hileleri nasıl olduğunu göstereceğim.
He dribbles the ball forward. Hazard shoots. He's off the mark for his new team.
Hazard, işte Hazard bu arkadaşlar.
A great goal. His first goal for the team, and I'm sure plenty more to come.
Yani bakın. Bakın gerçekten orta saha ya yani bir orta saha alacaksanız Hazard alın.
It's only a consolation, but he'll be pleased with that goal. The defender then back on the ball. Oh, well timed. He must score, surely. And it's in.
dört iki on iki dakikada sadece sadece bakın dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, dört dakikada iki gol.
And it's hard into the bottom corner. Probably a bit too late, but that goal will give him some confidence going into the next game.
Maçta böyle çok gol olunca adam şey de oluyor, şey oluyor.
And he's looking, but the assistant's flag is down. Oh, he has a go, and he scored.
Evet, Ronaldo üç.
And this is a world-class finish.
İniyor.
A seven-goal thriller here. It's four three.
Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Yine de maçı kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. En çok golü yiyen neredeyse benim.
Oh, determined challenge there.
Niye arkadaşlar derseniz.
It's with the striker.
Aubameyang girişle mükemmel bir gol.
Aubameyang, an absolutely world-class finish.
Paul Aubameyang.
You put those shots into the top corners, any goalkeeper will struggle to get there.
Ne, ne gol attı. Ha?
We won't get bored of seeing this one again.
Arkadaşlar gerçekten efsane bir gol attı. Bu maçtan sonra da canlı yayını e, bitireceğim arkadaşlar.
The players have finished celebrating and we're back underway.
YouTube'a gireceğim.
Using the width here.
Yayınlayacağım. Sonra da arkadaşlar size nasıl indirildiğini anlatacağım.
The keeper collects that one.
Messi. Bravo. Bir şey olmadı arkadaşlar. Yetişemedi. Adam Messi şuradaydı. Top oradaydı. Kaleci açılmıştı hemen.
Cleared forward by the goalkeeper.
Evet. Messi.
Oh, he's onside here.
Uzaklardan kaleci.
Goalkeeper's ball. Well taken.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gönderdi ve maç bitti.
Oh, that's the
Ay yani ilk yarı bitti. Kaç dakika olmuş? Tam on beş dakika olmuş.
They've made just one change for the second half.
Bir şey değil.
It's the second half.
Korkmuştum arkadaşlar ya.
Will we see as many goals as we did in the first forty-five minutes?
yirmiyi geçecekti. Messi. Abi.
That one has gone out of play.
Çok büyük bir şey oldu ya.
Referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Ben ne yapacaktım ya?
Cleared forward by the goalkeeper.
Cristiano de Johnson, de Johnson, de Johnson, de Johnson.
Played short by the keeper. Defenders are looking to the assistant.
De Johnson bıraktı.
He must score.
Messi.
Forward from the keeper.
Şaşırmıyorum Messi. Klasik Messi. Abi ya bu oyun çok baş kaleye atamıyor ya.
Using the width here.
Evet arkadaşlar, yarın bugünden sonra artık
Quality defending there.
FIFA Mobile gelecek.
Oh, he steps up to steal the ball.
Sonra da arkadaşlar ya evde karantinadayız. Ne yapak?
He loves to run with the ball.
Evde karantinada video çekiyorum. YouTube hesabımda da arkadaşlar dün koydum.
Sends it long.
Hatta saat oldu. Kaleci tereddüt etti.
Time for a fresh pair of legs here then.
Çıktı topu. Hazard. Hazard gönderdi.
It's a tight game. Can they create something with this attack?
Aubameyang vuramadı Aubameyang. Pjanic. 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 Pası Aubameyang.
Striker's ball. Quality defending there.
Pjanic.
Oh, well timed.
Pjanic.
Pjanic! Not the best effort there. And that's a goal kick.
Ah be. Bravo bravo. Bir şey olmaz, bravo.
The keeper plays it short there. He showed a bit too much to the opposition there.
Aubameyang. Şimdi Aubameyang. Paul Aubameyang.
Great technique.
Aubameyang.
Oh, a great chance here. Oh, the keeper's blocked that one.
Yani Efe. Efe gelmedi. Şimdi Efe.
Oh, he did really well there.
Orta dışarıya.
And that's a goal kick.
yetmiş sekizinci dakika.
Keeper sends it long. Well, a draw's a fair result if you ask me.
Ronaldo geçmedi. Şimdi Cristiano alamadı.
Both sides have played well and deserve to go home with a point each.
Ronaldo. Ronaldo pasını verdi. Messi.
And he's looking for the assistant, just the goalkeeper to beat now. His teammates swarm him, and rightly so.
Messi. Lionel Messi.
Great stuff.
İnanılmaz bir maç.
Let's see that one again.
dört sıfırdan beş dört.
And we're back underway, but how will this team respond? He showed a bit too much to the opposition there.
Evet şimdi Cristiano. Cristiano.
Ronaldo!
Cristiano.
Oh, good catch by the keeper.
Fazla şişlamadık. Abi fazla tam şurada direğe geliyor, sonra dışarı çık. Aubameyang gelişine dışarıya. Abi hadi maç bitsin. Maç bitsin diye yapıyorum.
And the fourth officials indicated two minutes of stoppage time.
İnşallah bir tane daha atarım.
Forward from the keeper.
Atayım isterseniz.
He's onside here.
Messi tries his luck from distance.
Kale.
Oh, good block there.
Haydi be. Abi yoksa bu bir işaret mi?
Let's take another look at that.
Messi ile kornerden mi atacağız?
Let's see what comes of this then.
O işaretse. Messi, Lionel Messi geldi topu. Gol!
That was a cut and ran game all round.
Abi gol! Neyse. Şampiyonuz. Biz kimse geçemiyor arkadaşlar. Kim geldi? Diarra geldi. Amadou Diarra. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.